Susuzluktan, yalnızlıktan, dış tahriklerden ve bedevilerden yılmadan, usanmadan azimle tamamlanan bir inancın adı inanç yoludur yapılan. Bu inanç yolunun üzerinde ilerlerken artık son durağa veya yolun başlangıcına doğru hızla yaklaşıyoruz. Burası tarihi Medine Köprüsü'dür. Medine'nin yaklaşık üç kilometre kuzeyinde yirmi kemerli kesme taştan yapılmış bir köprüdür. Hicaz'dan gelen treni burada karşılar ve Medine'ye buyur eder. Sultanın kalbinin derinliklerinde hissettiği bu inanç, barış ve dostluk yolu, tahta çıkışının otuz ikinci seneyi devriyesinde bu kutsal beldede Medine'de gerçekleşiyordu. Sultanın emriyle şehrin girişinden itibaren çelik yerine ağaç traversler kullanılmış ve bir rivayete göre rayların altına gürültüyü önlemek için keçe döşenmişti. Yapım çalışmaları esnasında ses yapılmaması için azami dikkat gösterilmişti. Hemen her adım başında kutsal bir mabede sahip olan Medine şehrinin belki de kutsal niteliği olmayan tek tarihi binası burası. Hicaz Demiryolu'nun ulaştığı son durak. Medine Tren İstasyonu. İstasyon Medine-i Münevvere'nin hemen yanı başında. Çok geniş bir iç avlusu ve bu avluda hamamları, tuvaletleri, mutfak ve restoranı, idari binaları, misafirhanesi, hangarı ve çok büyük bir bakım atölyesi var. Medine İstasyonu bakım atölyesinin içerisinde üç adet lokomotif mevcut. Hicaz Demiryolu inşaatı, Osmanlı tarihinde her safhası kamuoyuna aylık resmi bildirilerle açıklanarak gerçekleştirilmiş, içine hiçbir yolsuzluk girmesine izin verilmemiş tek olaydır. Her gelen bağış santimine kadar açıklanmış, her yapılan harcama ilan edilmiştir. Bu sayede başından beri inşaat konusunda yapılan abartmaları, spekülasyonları ve propaganda oyunlarını önlemek mümkün olmuştur. Hicaz Demiryolu kısa bir zaman içerisinde önemli dini, askeri, siyasi, ekonomik ve sosyal sonuçlar meydana getirdi. Hicaz ve Yemen'e yapılan asker, silah ve erzak nakliyatı bu lokomotiflerin çektiği katarlarla yapıldı. Hicaz bölgesinde meydana gelen birçok iç isyan demiryolu sayesinde anında bastırıldı. Demiryolu Birinci Dünya Savaşı ve Hicaz isyanında askeri operasyon ve nakliyat konusunda hayati bir ulaşım aracı oldu. Medine şehrinin kuzeyle bağlantısı Hicaz hattıyla sağlandı ve şehrin bin dokuz yüz on dokuza kadar savunulmasında büyük rol oynadı.
Çekimlerimiz sırasında istasyon civarında hummalı bir çalışma gerçekleşiyordu. İstasyon binasının temizlenerek bir müze haline getirileceği müjdesini alıyoruz ve sevinçten uçuyoruz. Bu zarif Osmanlı binası son zamanlarda gerçekten acınacak bir haldeydi. Hicaz Demiryolu'nun henüz planlama aşamasında Şam şehrinden başlayacak hattın Mekke'ye kadar uzatılması, oradan da Cidde'ye bağlanması kararlaştırılmıştı. bin dokuz yüz bir yılı hac mevsiminde Muhtar Bey başkanlığında üç kişilik bir heyet, bin sekiz yüz kilometrelik yolun keşfi için Şam'dan hac kervanıyla yola çıktılar. Hacı Muhtar Bey, Cidde'ye kadar demiryolu güzergahının ölçümlerini yaparak haritasını çıkardı. bin dokuz yüz yılında planlanan tüm batılı devletlerin gülüp geçtiği ve Osmanlı padişahının bir fantezisi olarak gördükleri Hicaz Demiryolu, dünyanın en zor arazi ve iklim koşulları üzerinde ıssız, susuz ve kurak Hicaz bölgesinde eşkıyanın ve bulaşıcı hastalıkların tehdidi altında tamamlanıyor ve işletmeye açılıyordu. İlhamını buradaki yeşil kubbeden alan Mevlana'nın gönül ovasını demir raylarla Hicaz'a bağlayan bir düşüncenin gerçekleştiği ve tamamlandığı yerdir burası. Medine'dir. Medine tren istasyonu tıpkı Haydarpaşa gibi, Şam istasyonu gibi görkemli bir yapıya sahip. Ne var ki diğerleri hala trenlerin gelip gittiği bir istasyon olarak yolcularını karşılarken, Medine istasyonu yıllardır trenlere ve yolculara hasret, tüm terk edilmişliğine rağmen hala ayakta durabiliyor. Özellikle de akşam güneşinin loş ışığı, yılların ve ihmallerin meydana getirdiği yıkıntıları örtüyor, tüm güzelliklerini ortaya çıkarıyor. Sanki trenin tiz sireni, Peygamber Camii'nden okunacak akşam ezanını haber verecek. Sanki gün batar batmaz insanlar bilet gişelerinin önünde kuyruk olacaklar. Sanki İstanbul'dan Şam aktarmalı bir yakınınız gelecek birkaç saat sonra. Sekiz yıl gibi kısa bir zamanda Şam'dan Medine'ye ulaşan Hicaz Demiryolu, bin dokuz yüz dokuz yılında Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesinden sonra duracak ve bölgede yaşayan Bedevilerin saldırı ve sabotajlarına hedef olacaktı. Bu yüzden çoğu zaman hattın ikmalinde bile güçlükler yaşanmaktaydı.
Hicaz Demiryolu hattını Medine'den Mekke'ye ve Mekke'den Cidde'ye uzatma girişimlerinde son noktayı bin dokuz yüz on dört yılında İçişleri Bakanı Talat Paşa koyacak, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bir nevi rüşvet teklif ederek Mekke hattına muhalefetten vazgeçmesini isteyecektir. bin dokuz yüz on altı Haziran'ında Mekke Emiri Şerif Hüseyin'in İngilizlerle anlaşarak Osmanlı hükümetine karşı baş kaldırması Hicaz Demiryolu'nun da sonunu hazırladı. Lawrence önderliğindeki İngilizlerin yönlendirdiği Bedevilerin arkası kesilmeyen gerilla saldırılarına rağmen hattın büyük bir bölümü Osmanlı kuvvetlerince denetim altında tutuldu. Birinci Dünya Savaşı sadece Mekke ve Cidde hatlarının değil, Hicaz Demiryolu'nun da sonunu hazırlayacaktı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki mağlubiyetini tescil eden Mondros Mütarekesi imzalandı. Mütarekenin on altıncı maddesi, Hicaz Seferi Kuvvetleri Kumandanı Fahrettin Paşa'nın kırk sekiz saat içerisinde Medine'den ayrılmasını, Osmanlı birliklerinin silahlarıyla birlikte teslim olmasını, Medine'de bulunan her türlü haberleşme cihazı, demiryolu malzeme ve araçlarının bırakılmasını emretti. Fahrettin Paşa bu emri uygulamamış ve Medine'yi iki ay daha terk etmemişti. Nihayet yedi Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzalanan şartname gereği şehri ve Hicaz Demiryolu'nu Şerif Hüseyin'in kuvvetlerine teslim ve tahliye etti. on Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Medine'nin teslim olmasıyla birlikte Hicaz Demiryolu üzerindeki Osmanlı hakimiyeti de böylece sona erdi. Bugün Suriye'de kalan Hicaz Demiryolu aynı isimle bir genel müdürlük altında turistik amaçlı olarak işletilmektedir. Büyük bir kısmı Suriye'de bulunan orijinal lokomotifler ve vagonlar tamir edilerek özellikle bahar aylarında sefere konmaktadır. Suriye sınırından Suudi Arabistan sınırına kadar olan Ürdün'deki Hicaz Demiryolu da işletilmeye devam etmektedir. Burada da orijinal buharlı trenlerle tarihin derinliklerine doğru seyahat etmeniz hala mümkün olabilir.
Amman istasyonundan on kilometre mesafede bulunan tarihi Cesim Köprüsü bütün güzelliğiyle kullanımdadır. seksen metre uzunluğunda ve on sekiz buçuk metre yüksekliğinde on gözlü ve çifte kemerli bu köprü, Hicaz Demiryolu'nun kartpostallara yansıyan amblemidir adeta. Kudüs ve Hayfa istasyonları bu bölgenin önemli birer istasyonu olarak varlıklarını devam ettirmekteyseler de, gerek İsrail'deki ve gerekse de Lübnan'daki Hicaz Demiryolları